Merhaba değerli takipçilerim. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız iyiyim. Köydeyiz.
Mayalı yağlı.
Dışarıda sadece attık dışarıya yaktık. Bugün gün sırası bende Hatice ile köyde yapalım dedik. Köy usulü mayalı. Bir yandan pişiyor. Bunları da çevireyim yoksa yanacak. Bunlar da böyle bir yandan.
Yağlayayım ben geçer.
Hı, güzel oldu. Azıcık daha belki kabarırsa. Mayalının profesörleri.
Şöyle mi diyeyim mayalıyı?
Meşe odununda, odun ateşinde mayalı yapıyoruz. Uzun uzun.
Hepsini niye hiçliyorsunuz kız?
Bu olmazsa olmazımız.
Bir tane desene mi?
Bunu çok seviyoruz. Yazlar mümkün olduğunca sacın üzerinde yapıyoruz. Burada da teyzem.
Nasıl böyle taşına mıh.
Kolay gelsin teyze.
Nasıl böyle hoş geldin sefa geldin.
Tereyağını da aldık.
Tereyağı.
Güzel. <laughs> Organik.
Organik tereyağımız.
O da yağlıyor teyzem de.
Gülüm bölünmüyor ki taş gibi dolaptan almışım buzluktan. Olamadım. Bölemedim.
Kolay gelsin Nermin.
Hoş geldin abla.
Hatice Hanım.
Hoş geldin, sefa geldin.
Ha?
Mayalı yapıyorum aha.
Ha? Oo. Böyle açık havada vallahi şu ağaçların altında ne kadar güzel gidiyor. Değil mi Nermin?
Aynen.
Doğa
Soğan.
meyvelerin dibinde. Bu ağaçlar olmasaydı bugün bu olmazdı arkadaşlar. Çok aşırı sıcak. Mayalamış bulunduk. Mecburluktan yapılacak artık, yoksa hiç yapılacak gibi falan değil. Çok zor. Zor bu işler. Bizden böyle. Böyle etrafı da göstereyim size. Arpalar, buğdaylar, biçerler almaya başladı. Bu arpa. Bu da kardeşimin mahsulü. Şunlar da uşaklar pişen mayaları kaçırmışlar, orada yiyorlar köşede. Saklanmışlar. <laughs> Kızlara bakayım onlar ne yapıyor. Ben de bir yandan çay koyayım.
Buraya bir daha oraya sermeyek.
Hayır gel gel.
Sonra oturacak.
Başladı. Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Yine ben geldim. Bugün gün bendeydi. Köyde yapıyoruz günümüzü. Hanımları çalıştırdım. Hepsi <laughs> el birliğiyle mayalımı ettiler. Hazırladılar, yağladılar, kestik. Oh mis gibi onlara dolmalar, sarmalar, her şey var. Siirt dolması yaptım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Merhaba desene Hatice Hanım.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
He? <laughs> Artık bütün aileyi tanıyoruz arkadaşlar. Bu da küçük kız kardeşim.
Afiyet şeker olsun.
En sonradan benim çık.
Burada baylar.
En sonradan benim çık.
Sakarım çıktı.
<laughs> Bizden böyle arkadaşlar. Allah ne verdiyse hazırlandık. Gün vardı. Böyle açık havada güzel. Bu tarafa, buraya yaz evi gibi bizim. Burada böyle bahçe gördüğünüz gibi. Kalan misafirlerim geliyor. Onlar da hazırlanmışken baylar, bayanlar hep beraber yiyelim dedik. Bizden böyle. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.